En ciddi problemlerimizden ve en ciddi hastalıklarımızdan, hatta kardeşliği yiyip bitiren, yıkan hastalıklardan bir tanesi gıybet değil mi? Gıybetin olduğu yerde ölmüş kardeşin eti yenmiştir. Ayet böyle anlatıyor. Etinden kopara kopara ondan et yiyorsun. Böyle bir hal. Ve bugün Müslümanlar arasındaki kardeşliğin istenilen düzeyde olmamasının en büyük sebebi bu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu hastalığı nasıl tedavi ediyor? Beni Mustalik gazvesinde işte Mureysi kuyusunun başında bir tartışma yaşanıyor muhacirle ensar arasında. Muhacirlerin kölesi Sinan İbni Veber, ensarın hizmetlisi işte Mesud İbni Cahca, aralarında sertleşme oluyor. İkisi de yetişin ey muhacir topluluğu, yetişin ey ensar topluluğu diye ensar muhaciri ya Kur'an'ın kardeşlik destanını övdüğü o büyük cemaati karşı karşıya getiriyor. Hemen o anda münafıklar da iş başında, yara buldular ya kaşıyorlar. Münafığın işi budur zaten, yarayı kaşımak. O anda onlar da yarayı derinleştirmeye başlayınca bir gerginlik oluşuyor. Şimdi aleyhissalatü vesselam Efendimiz o gerginliği tedavi edecek. Karşılarına çıkıp saatlerce konuşmuyor. Yaptıklarının yanlışlığını da onlara anlatmıyor. Siz nasıl bunu yaparsınız diye onları farklı bir biçimde başka pozisyonlara düşürecek şeyler de söylemiyor. Kalkın diyor, yürüyoruz. Kalkın yürüyoruz. Kaldırıyor orduyu, yürütüyor. Yürütüyor, yürütüyor, yürütüyor saatlerce. Sahabe diyor ki öldük ya Resulallah, öldük. Ayaklarımızda fer kalmadı. Allah Resulü ne diyor biliyor musun Nuri'ciğim? Hızlanarak dinlenin, hızlanarak dinlenin. Yol gösteriyor. Eğer bir yerde gıybet olmuşsa, haset olmuşsa, insanlar kulis yapmaya başlamışsa hızları düşmüştür. Hız düşmüş. O zaman ne yapacaksın? Hızlanarak dinleneceksin. Koşacaksın ya. İşi olan adamın gıybet etmeye vakti olur mu Allah aşkına ya? Sen yetiştirmen gereken bazı şeyler var. Onun bununla mı uğraşacaksın, işine mi odaklanacaksın? Allah Resulü bunu gösteriyor. Eğer bugün gerçekten gıybet varsa, bugün gerçekten başka hastalıklar varsa ve bütün bunlar bizim İslam toplumunu yiyip kemiren işte hastalıklara dönüşmüşse en büyük bunun sebebine boş kalmışız. Çünkü boşluk şeytan sermayesidir. Boşluktan bayılır şeytan. Düştün ya boşluğa, senin ayağını kaydırır. Kaydırır, sağdan gelir, soldan gelir, önden gelir, arkadan gelir. Bir şekilde seni kaydırır. İşte orada sana düşen ona fırsat vermemektir.